Her şeyin başı sağlıksa gündemde de sağlığı ön planda tutmak lazım. Türkiye'de uzun yıllar geleneksel ve tamamlayıcı tıp aslında ehil olmayan ellerdeydi ama son yıllarda son derece başarılı uzman hekimlerimiz çıkıyor, tıp eğitimi almış ve bu hekimlerimizden birisiyle beraberiz. Geleneksel ve tamamlayıcı tıp hekimi Doktor Merve Öncü, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar efendim.
Merhabalar. Ee, Merve Hanım, geleneksel ve tamamlayıcı tıp eğitimi. Ee, tabii bu aslında her konuda olduğu gibi legal olan kabul edilmeyince illegal olanlar ortada oluyor. Ee, bu sektörde artık kanundan sonra daha düzenleme geldi mi, neler söyleyebilirsiniz?
Ee, şimdi öncelikle geleneksel ve tamamlayıcı tıp nedir? Ee, nasıl hastalıkları kapsar, nasıl tedavi etmeyi planlar? Bunlarla ilgili bilgi vermek lazım. Şimdi geleneksel ve tamamlayıcı tıp dediğimizde e, hastalıkların fiziksel ve ruhsal olarak e, eski kadim yöntemlerden veya inanışlardan köken alarak e, tedavilerin yapıldığı bu yöntemler e, bilimsel olarak ispatlanabilir veya ispatlanabil-, ispatlanamayabilir e, olabilirler. Bunların e, doğrultusunda kişilere şifa dağıtılmaya çalışılır. E, burada önemli olan şey şu, bu tedavi yöntemlerinin çok uzun yıllardır insanların şifasında kullanılıyor ve insanların, toplumların bu yöntemlerden fayda görüyor olmasıdır. E, bu, te-, bu tarz tedavilerle birlikte insanlara şifa dağıtmaya çalışıyoruz. Bizim Sağlık Bakanlığımızda yirmi yedi Ekim iki bin on dört tarihinde, e, bu aynen, aynen Milat yirmi yedi Ekim iki bin on dört tarihinde, e, bunu bir yönetmelikle resmi gazetede yayınlamıştır.
Milat yirmi yedi Ekim iki bin on dört. Ha?
E, ve o yönetmelikte şöyledir. E, tıp hekimleri ve kendi alanıyla ilgili olmak üzere diş hekimleri, e, belirlenen on beş tane dal, dalda olmak üzere insanları bu konuda tedavi edile-, edebilir şeklinde bir resmi gazetede, e, resmileştirilmiştir.
Bu on beş daldan bahsedebilir misiniz? Nedir bu on beş dal?
E, şimdi bu on beş tane tedavi alanı akupunktur, kupa terapi, hirudoterapi, fit-, fitoterapi, hipnoz, e, ozon terapi, mezoterapi, apiterapi, proloterapi, osteopati, e, refleksoloji, homeopati, e, kayropraktik, larva uygulaması ve müzik terapi uygulamalarından oluşmakta.
Evet. Geçenlerde popüler olduğu için sormak istiyorum. Dayak atarak insanları tedavi ettiğini söyleyen biri vardı ve e, polis de oraya baskın yaptı. E, bu yöntemlerle ilgili e, temel olarak tabii ki modern tıpla e, geçerli koşullar aranıyor, değil mi? Yani
Tabii ki de. Ee, yani biz bize gelen hastanın öncelikle bir uzman hekim tarafından değerlendirilip, e, modern tedavi yöntemleriyle hastanın yapılabilecek tüm tedavisinin yapılmış olmasını öngörüyoruz.
Bunun üzerine e, biz daha tamamlayıcı olarak devreye giriyoruz. Burada biz ne yapabiliriz? Hastanın şifasında neler ekleyebiliriz? E, şeklinde yaklaşıyoruz. Ama maalesef merdiven altı ve bu işi çok da ehil olmayan insanlar e, biz bu hastalığı hani tedavi ederiz veya farklı işte yanlış uygulamalarda bulunarak hastalık insanlara sağlık değil tam tersine zarar veriyorlar. E, çok da karşılaşıyoruz kliniğimizde bu tarz uygulamalarla.
Ee, Sayın Doktor Merve Öncü, şöyle diyebilir miyiz? Şimdi günün içerisinde gelen yorgunluklar, stresler var.
Evet.
Bunlar özellikle vücudumuzun belirli noktalarına, sinirlerine tekabül ediyorlar. Buraları rahatlatmak, yani sadece hastalık olarak da bakmazsak belki doğru düşüneceğiz.
Aynen öyle.
Yani bir takım vücudun rahatlamasını da modern tıp yöntemini ve geleneksel tıbbı tamamlayarak mı elde ediyoruz?
Aynen öyle. Şimdi öncelikle zaten benim bu geleneksel ve tamamlayıcı tedavi yöntemlerini uygulamayı en çok sevdiğim alanlardan bir tanesi koruyucu hekimlik. Yani aslında insanlar bize hasta olmadan, hastalık ilerlemeden başvururlarsa sağlığın korunmasında çok ciddi katkıda bulunabiliyoruz. Örneğin kupa terapisi bu noktada yapılan en önemli tedavilerden bir tanesi. Ee, izin verirseniz biraz ondan bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Çünkü bu konuyla alakalı çok e, yanlışlar var e, toplum genelinde. E, örneğin bir bel fıtığını kupa terapisiyle iyileştirebileceğini düşünen veya tedavi edebileceğini düşünen insanlar geliyor. Şimdi kupa terapisi mesela beş bin yıldır yapılan ve evveliyatı en eski olan kadim yöntemlerden bir tanesi. Kupa terapisiyle aslında yapılan şey şu, e, insanların vücudunda normal yollarla atamadığı, normal yollardan kastım idrar, ter ve gaita. Çünkü bizim üç tane itrah yolumuz var, vücudumuza aldığımız zararları dışarı attığımız. Bu üç yöntemle uzaklaştıramadığımız zararlıların dışarı alınması işlemidir kupa terapisi. Ve aslında vücuda çok ciddi bir detoks e, tedavisidir aynı zamanda. İbn Sina mesela kupa terapisiyle alakalı e, söylediği ibare şudur: organın tortusunu alır. Şimdi insanların birçoğu bize organsal patolojiler, organsal hastalıklar çok ciddi oluştuktan sonra başvuruyorlar. Ben şöyle söylüyorum. Diyorum ki hastalıklar oluşmadan önce bize gelirseniz, senede iki kere veya üç kere düzenli olarak kupa terapinizi yaptırırsanız aslında o hastalığa sebep olacak e, patojenleri biz dışarı alırsak belki de hiç hastalıklarınız oluşmayacak ve sağlığın devamını sağlayacağız.
En önemlisi bu.
Aynen öyle.
Kişisel koruyucu bakımlı yapabilmek. Buradan yine hareketle şöyle gideyim. Özellikle erkeklerin en büyük sorunu, hatta meşhurdur Türk kası diye göbek, yağlanma göbek bölgesinde.
Evet.
Bu yağlanmayı şey, telafi etmek için önce spor salonuna yazılır. İki, iki gün gidilir gidilmez. Sonra dışarıdan bir takım böyle kanıtlanmamış internetten haplar alınır, zayıflatma hapları. Vücudu zora sokar. Geleneksel tıp ne diyor bu konuda? En çok muzdarip olduğumuz alanda.
Evet. Şimdi beslenme e, işin en temel unsurlarından bir tanesi. Yani kupa terapisinden bahsettik ama belki beslenme bunun da üstünde bir öneme e, sahip.
Şimdi göbek çevresi yağlanma dediğiniz şey metabolik sendromu da gösteren, bunun da unsurlarından bir tanesi olan çok ciddi bir hastalık aslında, çok ciddi bir patoloji. Ee, insanların birçoğu bunu sadece işte sporla yakayım diyorlar ama beslenmeyi düzeltmeden yapılan her işlem aslında kişinin sağlığına uzun vadede belki daha ötelemesine veya hastalıklara zemin oluşturan bir problem haline geliyor. Şimdi bir insanın göbek çevresi niye yağlanır veya insanlarda niye aşırı bir yağlanma oluşur? Bir kere bu tarz insanlarda bağırsak sistemiyle alakalı bir problemden bahsetmek mümkün.
Direkt bağırsak. Evet.
Bağırsaklar çok önemli. Zaten bağırsaklarla ilgili eğer zamanımız yeterse daha ayrıntılı e, bilgi de verme şansımız olursa güzel olur.
E, tabii buyurun girebiliriz.
Bunun akabinde yine yağ yakmada çok önemli karaciğer fonksiyonlarını değerlendirmek lazım bağırsaklardan sonra. E, mitokondrileri yani enerji sistemleri düzgün çalışan insanlarda zaten yağ yakmada bir sıkıntı olmaz. Ama günümüzde insanlarda alınan besinlerin kalitesizliğinden dolayı enzim seviyelerinin yetersizliği ve e, karaciğer fonksiyonlarının da e, tam olmaması sebebiyle yağ yakmada sıkıntılar karşılıyoruz. Bir de insanlarımız hareket etmeyi çok sevmiyor maalesef. Hareketsizlik de bunun üstüne binince.
Otomobil, asansör öyle bir, evet.
Aynen öyle. Bunların hepsi tabii hastalıklara zemin oluşturuyor. Şimdi öncelikle benim söylemek istediğim şey burada. Eğer yediğimiz, iç, içtiğimiz şeyler bizim e, ilaçlarımız olursa başka bir ilaç kullanmamıza gerek kalmaz. E, Bu konuyla alakalı yediğimiz, içtiğimiz gıdalara çok çok ciddi e, önemli dikkat etmek gerekiyor. E, Bunu insanlara söyleyince diyorum ki bakın diyorum e, kaliteli yağlarla beslenin. Tereyağı, zeytinyağı. E, Bunun dışında margarin, ayçiçek yağı veya e, ne olduğunu bilmediğiniz yağları kesinlikle vücudunuza almayın. Çok ciddi problem teşkil ediyor. Bunun dışında tabii ki beslenme dediğimizde de kişiye özel bir alan oluşuyor. Çünkü herkese e, yarayan ve yaramayan ürünler birbirinden farklıdır.
Buraya geçmeden bir itiraz yapmak istiyorum. Size değil de Canan Karatay Hoca'ya. Canan Karatay Hoca diyor ki ekmek yemeyin, badem yiyin. Çiğ bademin kilosu zannediyorum yüz liraların çok üzerinde seyrediyor.
Evet.
Nasıl olacak vatandaş? <laughs>
Şimdi evet, bizim de en çok karşılaştığımız şeylerden, hocam iyi hoş söylüyorsunuz da bütçesel olarak nasıl ayarlayacağız bunu? Ben diyorum ki e, az beslenin, kaliteli beslenin. Yani yapacak bir şey yok. E, gönül ister ki herkes bu şekilde beslenebilsin. Ama diyorum ki abur cubur yemeyin. Lütfen marketlerden paketli gıdaları tüketmeyin. Beslendiğiniz öğünleri geçiştirmelik şekilde yapmayın. Bunları ayıracağınız bütçeyi daha kaliteli ürünler alarak e, harcarsanız ekonomik boyutta da belki tasarruf edersiniz. Tasarruf edemezseniz bile vücudunuz için sağlıklı bir beslenme stiline geçersiniz. Örneğin E, öğünlerimiz arasında minimum beş altı saat zaman dilimi olması lazım. Bunu hep şöyle anlatıyorum. Bir fabrika düşünün. Fabrikaya bir ürün koyuyorsunuz. Ee, o ürün çıkmadan ikinci bir ürünü koyduğunuzda makineler bile afallar. Yani bir ürünü daha dışarıya çıkarmadan siz arkadan sürekli ürün atıyorsunuz.
Evet, programa, otomasyonu bozmuş oluyorsunuz.
Aynen öyle. Şimdi bizim midemizin besinleri öğütmek için bir vakti var. Bağırsaklarımızın keza aynı şekilde. Ve bu yaklaşık olarak beş altı saatten aşağı değil. Bir besinle diyelim ki ben şöyle söylüyorum. Yemek yediğinizde doyun. E, kaliteli beslenin. Ondan sonra lütfen beş altı saat boyunca herhangi bir gıda almayın ki vücudunuz o besini düzgünce öğütebilsin. Ondan alacağı yararı alsın, atacaklarını atsın. Ondan sonra acıkınca ikinci beslenmeye gidin.
Özümseyebilsin ama şöyle ciddi bir sorunumuz var. Kendisi de akademisyen göğüs hastalıkları doktoru baba.
Hı hı.
Devlet Ortaokulu'nda okudu ama Ankara Fen Lisesi'ni de kazandı. Başarılı bir talebe. Fakat bu kızımız okul dönemi boyunca okulda lavaboya gitmemek için evde yemek yemiyormuş. Çünkü lavabolar son derece kötü diye.
Evet.
Bizim toplum olarak da böyle bir sorunumuz var. Belki hastalarınızdan duymuşsunuzdur. Yani umum lavaboları kullanmakta zorluk yaşıyoruz.
Evet.
Yani sindirim sistemi. Burada geleneksel tıp ne yapabilir, nasıl düzenleyebilir? Çünkü böyle bir önyargısı olan toplumumuz.
Evet. Şimdi bu çok önemli bir e, nokta aslında söylediğiniz. Şimdi bu nereye gidiyor? Hastalıkların birçoğunun altında psikolojik sebeplerin e, olduğuna kadar götürüyor aslında. Toplumun birçoğunda mesela bize de geliyor. Duygusal bağırsak sendromu veya irritable bağırsak sendromu e, olarak da bilinen huzursuz bağırsak sendromu rahatsızlığı var. E, bu tarz rahatsızlıkların da altında genelde psikolojik kökenler yatıyor. Sizin de az önce bahsettiğiniz gibi işte umumi tuvaletleri kullanmamak için e, daha farklı beslenme stillerine geçiş gibi veya işte e, lavabo ihtiyacı geldiğinde onu baskılayarak işte eve yetişeyim gibi. Bunlar da uzun vadede kişide e, bir sürü bağırsak hastalığının ve akabinde vücut rahatsızlıklarına sebep oluyor. Şimdi öncelikle bu insanlarda ciddi bir psikolojik tedavi yapmak gerekiyor olabilir veya bir destek e, sağlamak gerekiyor olabilir. Onların anlamlandırmasıyla alakalı problem olabilir veya gerçekten öyle bir durum vardır. E, hakikaten de hijyenik açıdan sıkıntılı bir ortamdadırlar ve gitmek istemiyorlardır ve gitmeleri durumunda gerçekten hastalık sahibi olacaklardır. Bu durumda da e, kişiyi belki daha doğru yönlendirme veya altta yatan sebepleri çözmeye yönelik e, tedaviler alabilirler diye düşünüyorum.
Evet. Tabii toplumumuzda en çok e, geleneksel tıp deyince akla gelen iki nokta var. Biri hacamat yaptırmak, öbürü sülük tutturmak.
Evet.
E, bu hacamat ve sülük e, meselesi Sizin hasta olmanıza bağlı değil. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselam yapmış ilk onu zehirlenme. E, hacamat ve sülükte neye dikkat etmeliyiz? Bunu her önüne gelen yapabilir mi ve her istediğimiz tarihte yapabilir miyiz? E, nasıl bir sistem olmalı? Mesela gidip işte bir yerden sülük alıp beş on tane gelip evde kendi kendimize tutturabilir miyiz?
Şimdi şöyle, ikisini birbirinden ayırmak istiyorum. Hacamat tedavisi ve ko-, e, sülük tedavisi.
Sülük.
Çünkü ikisi hakikaten birbirinden çok farklı tedaviler. Az önce de biraz bahsettim aslında, kupa terapisinde veya hacamat tedavisinde bizim yaptığımız şey vücut detoksu. Yani vücuda zarar veren ürünleri, e, normal yollarla atamıyorsa bir insanın cilt altından kupa yardımıyla dışarı alma, itrah işlemi.
Özellikle kan temizliği değil mi?
Aynen öyle.
Hı.
E, vücut temizliği ve bu konuda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, e, hadisi var. Diyor ki şifa üç şeydidir. E, bir, bal şerbeti, iki, mihcemin kesiği. E, mihcem dediğimiz şey kupalara, günümüzde kupa diyoruz ama eskiden mihcem deniyordu. Mihcemin kesiği. Üçüncüsü de dağlamadır diyor. Ama ümmetimi dağlama yapmaktan men ediyorum şeklinde bir hadis var. E, şimdi kupa terapisiyle alakalı, e, yapılan en yanlış uygulamalardan bir tanesi yapılan kesilerin derinliği.
Evet.
E, çünkü burada, e, maalesef ki yanlış yerlerde yapılan, e, travmatize edici yaralar kişinin vücudunda kalıcı problemlere sebep olabiliyor. Fazla kanamalara sebep oluyor. Kişiler karşılığında yaptırdıkları tedavinin sağlık değil, hastalık buluyorlar.
Savaş izi gibi.
Aynen öyle. Bu, e, en önemli unsur. İkinci olarak da kupa terapisinin uygulandığı bölgeler. Ee, biz daha çok kliniğimizde kupa terapisini akupunktur noktaları üstünden uygulayarak kişilerde hem bir refleksoterapi hem bir enerji akışını düzenlemeye yönelik tedavi hem de kupa terapisinin faydalarından sağlıyoruz. Ee, yani aslında, e, bir taşla birkaç kuş vurmaya çalışıyoruz. Ee, yine burada bilinen kupa terapisiyle alakalı en, e, yanlışlardan bir tanesi de daha çok kupa uygularsam, ne kadar çok kupa koyarsam daha fazla şifa sağlarım veya daha çok iyileşirim. Bu da çok yanlış. Çünkü, e, bu tarz tedavilerde önemli olan şey minimal, e, veya en az miktarda kupayla doğru uygulamadır. Vücudun bir iyileştirme sistemi var ve biz onu doğru nok-, tabii ki de, e, kişinin kilosu, boyu bu noktada çok çok önemlidir.
Kişiye özel.
Doğru noktalara, e, doğru şekilde uygulama yaparsak vücudun tüm iyileştirmesini o noktalara yoğunlaştırır ve gerçekten orada oluşmuş bir hastalığı tedavi etmeye çalışırız. Ama vücudun her tarafına bir uygulama yaptığınızda, e, orada vücudu her tarafa yönlen, yani vücudun iyileştirme sistemini yaymış oluyorsunuz ve belki de kişinin gerçekten hasta olan yerini iyileştiremeyip, e, bir de, e, akabinde bir sürü kan kaybına sebep olup kişide halsizliğe ve yorgunluğa sebep açıyorsunuz.
Evet. Bir e, sağlıklı insan e, hacamata nasıl başvurmalı? Ona ne kadar hacamat yapılmalı? Aşağı yukarı dersek ne dersiniz?
Şimdi tamamen sağlıklı bir insandan bahsediyorsak, herhangi bir ilaç kullanım öyküsü olmayan, herhangi bir hastalığa sahip değilse Benim önerim şu şekilde: bu insanların altı ayda bir düzenli e, hacamat yaptırması gerekiyor. E, bu hacamatta da bayanlar için söylüyorum, ortalama olarak beş yaş kupayı geçmemek lazım. Erkeklerde de yedi yaş kupayı geçmemek lazım. E, buradaki önemli unsurlardan bir tanesi de e, bu kişilerin hacamat tedavisine gelmeden önce hayvansal gıda alımını e, bir gün öncesinden ve bir gün sonrasından yapabiliyorlarsa iki gün öncesinden ve iki gün sonrasında uygulamanın sonrasında alımlarını kısıtlamaları gerekiyor.
Bir takvimi var mı? Ne zaman yapılır?
Tabii ki de. E, hacamat tedavisi hicri takvime göre dolunayın tam bitim tarihlerinde yapıldığında e, daha fazla fayda sağlıyor insanlar açısından. E, o tarihler, o tarihleri de tercih etmekte kişilerin sağlığı açısından önemli faydalar var.
Her gün yapılamaz.
Tabii ki de.
Onu
Ee, özellikle benim kendi kişisel tercihim e, çarşamba, cuma, cuma ve cumartesi günleri hacamat tedavisini uygulamaktan çekiniyoruz. Tabii ki de yani kişilerin özel durumu olduğunda bir hastalık tedavisinde veya il dışına çıkacaktır. Bir tek o gün müsaittir. Bu tarz durumlarda e, nadiren de olsa uyguluyoruz. Ama kliniğimizde e, genelde sünnet olan hacamat günleri tercih ediliyor e, ve maksimum efekt sağlanmaya çalışılıyor.
Geçenlerde Afrika'da bir deney yapıldı Ekvator bölgesinde. Ekvatorun kuzeyinde kalan bölümü aynı yer. İşte diyelim ki bu sizin aramızda, siz kuzeydesiniz, ben güneydeyim. Kuzeyde bir tasa su döküldüğünde, rüzgar kesildiğinde saat yönünde dönüyor. Aşağı getirildiğinde sol yönde dönüyor. Tam ekvator çizgisine konulduğunda olduğu gibi kalıyor yani tıkaç. Bu bizim hacamat sülük çalışmalarında da insanda etki ediyor mu? Yöresinde ve sıcaklıkta, soğukta.
Hı hı. Yani işte biz bu noktada hicri hacamat günlerini tercih ettiğimizde e, o noktada kişilere daha fazla fayda sağlıyoruz dediğim gibi.
Hicri hacamat günleri.
Aynen, hicri hacamat günlerinde ayın çekimine göre. Çünkü takdir edersiniz ki e, ben hep şöyle anlatıyorum. Diyorum ki gel git e, dediğimiz bir olay var. Ayın dünyaya yaklaştığında işte suları kendine doğru çekmesi okyanuslardaki bir gelgite sebep oluyor. E, dünya üzerindeki bu kadar suyu kendine çekip itmesine sebep olan ay bizim vücudumuzun yüzde altmış yetmişinin sudan oluştuğunu varsayarsak bizim vücudumuza neler yapmaz diyorum.
Ve artı bir de kan var, o da sıvı.
Aynen öyle, aynen öyle. O da sıvı. Ee, yani o yüzden bu tarz tarihleri tercih etmekte vücudumuz açısından daha fazla önem var.
Ee, peki e, bizim e, bu saydığınız on beşi içerisinde işte hacamat sülük olarak, kupa olarak söyledik. Ee, yine çok ilgi gören ne var? Neden özellikle bahsetmek istersiniz?
Yani hirudoterapiden bahsettik. Toplumda e, sülük tedavisi olarak da bilinen tedavi.
Evet.
Biraz da ondan bahsedelim isterseniz.
Evet.
E, şimdi sülük tedavisi hacamat tedavisinden çok farklı dediğim gibi. E, Sülüklerde e, toplumda yine yanlış bilinenlerden bir tanesi sülüğün kan emmesi üzerindeki tedavi rolünden bahsediliyor genelde. İşte sülükler kanımı çekecek, ben tedavi olacağım. Ben orada diyorum ki hayır, bir dakika durun. Ee, orada bir yanlış var çünkü. Sülüğün kanınızı alırken içeriye bir salgıladığı tükürük salgısı var.
Evet.
Ve bizim aslında aynen öyle.
İğne gibi hissediyorsunuz onu.
Ee, ve bizim aslında e, sülük tedavisinde faydalandığımız tedavi unsur, unsuru tam da burada salgıladığı tükürüğü.
O salgılayınca bitiyor.
Çünkü aynen öyle. Ee, çünkü bu tükürüğün içerisinde vücut için faydalı olan yüzden fazla enzim var.
Evet.
Ee, ve bu enzimlerin damar iyileştirici, sinir iyileştirici gibi bir sürü vücut sağlığı açısından önemli fonksiyonları var. O yüzden sülük tedavisini biz daha çok dolaşım bozukluğu olan, ödemleri olan e, veya artık modern tıpta yapılacak bir şey kalmadı e, denilen hastalarda o bölgelerde mikrosirkülasyonu arttırmak için, dolaşımı arttırmak için, sinir iyileşmesini arttırmak için kullanıyoruz.
Şu da olabilir mi?
E,
Sporcular, berberler, ayakta yoğun iş yapanlar, havaalanlarında çalışanlar, onlar bundan daha fayda görebilir mi sürekli ayaklı?
E, aynen öyle. Çünkü sürekli ayakta kalmaya bağlı varis problemlerini çok sık görüyoruz. E, öğretmen hastalığı olarak da bilinir.
Evet.
E, bu tarz rahatsızlıklarda da yine damar iyileştirici olması açısından belli bitkisel ajanlarla birlikte sülük tedavisini uyguladığımızda e, güzel fayda görüyoruz. Tabii sülük tedavisini biz kliniğimizde daha çok ozon terapi ile birlikte uyguluyoruz. Biraz da ondan bahsedelim.
Ozon terapi, evet, o da çok gündemde.
E,
Ozon terapide öyle kan tümden boşaltılmıyor değil mi?
<laughs> Yok.
<laughs> Evet.
Öyle bir işlem yapmıyoruz. Ee, şimdi ozon terapide de şöyle, kişinin belli bir miktar, tabii bu ozon terapinin sadece bir alanından, majör otohemoterapi dediğimiz alanından bahsediyorum.
Evet.
Ee, kişinin bir miktar kanı alınıyor, ozon gazına maruz bırakılıp ozonlanıp tekrar kişiye e, aynı damar yolundan enjekte ediliyor e, ve vücuduna nüfuz ediyor. Şimdi ozon terapide de e, amaçlanan e, sağlık şudur. Ozon terapinin, e, ozon bir oksidan gaz ve bunu e, kişinin vücuduna belli doz aralıklarında artırarak verdiğimizde düzenli aralıklarla kişinin antioksidan kapasitesinde çok güzel bir şekilde kademeli bir artış sağlıyoruz. Bu da kişilerin bağışıklık sağlığında, bağışıklık sistemini desteklemede çok önem arz ediyor. Bunun yanında verdiğimiz ozonun büyük bir kısmı oksijene ayrıştığı için vücudumuz oksijenlenmiş de oluyor aynı zamanda ve mikrosirkülasyonu destekliyoruz. Yeni damar gelişimi, damarsal yapıların gelişimi açısından çok önemli oluyor. Ee, yine e, bunun yanında ozon terapinin en önemli unsurlarından biri okside edici bir ajan olduğu için virüs ve bakterileri öldürmede e, çok etkili bir ajan. O yüzden majör otohemoterapi dediğim ozon alanıyla birlikte poşetleme ozon gibi e, başka ozon e, türevlerini de kullanarak kişilerin enfeksiyonlarını da e, tedavi ediyoruz. Örneğin diyabetik yaralar, e, veya venöz yetmezliği olanlarda gelişen ciddi ayak e, yaralarında da e, ozon tedavisinin çok ciddi katkıları oluyor tedavilerimize.
Şöyle değil mi? Ozon aslında bu iklim değişiklikleri, yangınlarla da gündeme gelen ozon tabakasının delinmesi çevre etki ettiği gibi insanın içinde son derece kıymetli herhalde.
Hı hı. Tabii ki de. Şimdi ozondan şöyle bahsedebiliriz. İnsanlar aslında günlük yaşantılarında e, ozonun etkisini hissedebilirler. Nasıl hissedebilirler? Yıldırım düşmesi sonrası e, havada çok böyle hoş bir e, hava olur veya yağmur yağdıktan sonra rüzgarlı bir yağmur havasından sonra.
Evet. Toprakla kavuştuğunda.
Aynen öyle. E, bu tarz havalarda aslında stratosfer tabakasında yoğun olarak bulunan ozon gazı e, yeryüzüne inmeye başlar.
Sabah namazı vaktinde.
Aynen öyle.
Evet.
Ee, özellikle mesela sabah namazı vakitlerinde, kuşluk vakitlerinde pencerelerimizi sonuna kadar açarsak e, yine doğal yoldan bir ozon gazını evimize doldurup kendimizi tedavi etmiş oluruz. Ee, ama tabii ki de günümüzde o kadar çok fazla bozulmaya maruz kaldık ki hava da bunlardan bir tanesi. Havasal kirlenmelerden dolayı da, e, çevresel kirlenmelerden dolayı da ozon belki eski yıllarda insanların hissettiğinden çok daha düşük düzeylere geldi. E, o yüzden artık bunların e, jeneratörleri geliştirildi ve bunu e, yapay yollarla insanlara hissettirmeye çalışıyoruz.
Evet. Şöyle diyelim mi Sayın Doktor Merve Öncü? Şimdi e, sağlıklı bir insan dediğiniz gibi koruyucu hekimlik kısmını seviyorum dediniz. E, bu geleneksel tıp uygulamalarından yararlanmak için nasıl bir yol izlemeli? Onlara neler önerirsin? Son beş dakika. Yani bir tavsiye planı yaparsanız neler yapsınlar?
Hı hı. Hı hı.
Sizinle nasıl irtibat kursunlar? Nasıl bir yol izlesinler? Beslenmesinden kupasına, işte hacamatına, sülüğüne ve ozonuna kadar.
Hı hı.
Nasıl bir çalışma olmalı?
Şimdi öncelikle sağlıklı her bireyin bir beslenme eğitimi alması gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü e, doğru beslendiğimizi zannediyoruz ancak çok yanlış besinlerle besleniyor ve vücudumuza aslında zarar veriyor e, olma ihtimalimiz çok yüksek. Bunu birçok insanda görüyoruz. Çünkü kendimizden de biliyoruz ki e, biz bu alana girdikten sonra aa, bunu doğru zannediyorduk ama aslında yanlış yapıyoruz, yapıyormuşuz dediğimiz çok şey oldu.
Çocukları kabul ettiremiyoruz.
Aynen öyle. <laughs> Şimdi biraz daha temelden başlamak lazım tabii ki de orada.
<laughs>
Ee, bu birincisi beslenme. İkincisi e, düzenli aralıklarla hacamat yaptırmanın vücut detoksu açısından çok büyük bir önemi var. Üçüncüsü soluduğumuz hava e, yine çok önemli aldığımız besinlerle birlikte. Elimizden geldiğince evet birçoğumuz şehirlerde yaşıyoruz. Şehirdeki egzoz dumanlarına veya hava kirliliğini oluşturan bir sürü sebebe hepimiz maruz kalıyoruz. Peki bunu nasıl bertaraf edebiliriz? Elimizden geldiğince e, vakit buldukça doğal ortamlara kaçarak, e, doğal ortamlarda biraz daha toprakla bütünleşerek, e, doğal beslenmeye çalışarak ve oradaki doğal havayı soluyarak da e, kendi bedenimize sağlıklı bir şey yapmış oluruz. E, düzenli hacamat tedavileri, dediğim gibi doğru beslenme, İhtiyaç duyulan hastalıklara göre düzenli senede bir kere veya iki kere yapılan hirudoterapi, yani sülük terapileri veya bağışıklık sistemi desteği için ozon terapiler. Hiçbir hastalığım yok ama bağışıklık sistemini desteklemek istiyorum. Özellikle günümüzde bir sürü virüs istilasına, istilasıyla karşı karşıyayız. Vücudumu daha dirençli hale getirmek istiyorum diyenlerde düzenli ozon terapiler kişilerin bağışıklığını ve sağlığını desteklemede çok çok önemli rol oynuyor.
Şunu söyleyelim, aslında toplumumuzun büyük çoğunluğunda sabah kalktığında böyle keyifsizlik, halsizlik var. Geleneksel ve tamamlayıcı tıp düzenli olarak uygulanırsa bu sabah kalitesini, özellikle hayat kalitesini arttırır mı?
Ee, tabii ki de artırır ama orada da şöyle bir parantez açmak istiyorum. Ee, kişilerin sabah yorgunluğunun altında yatan sebep ciddi e, ve e, uzman bir hekim tarafından değerlendirilmeli. Çok ilginç.
Tabii onu biliyoruz ama birçok o değerlendirme yapıldıktan sonra o kişinin bir hastalığı yoksa da bunu yaşıyor.
Aynen. Aynen öyle. Bu, işte bu tarz durumlarda devreye girip düzenli ozon terapilerle, hacamatlarla kişilerin uyku kalitesinde artış, sabah uyanma dinçliğinde artışa e, sebep olmanın memnuniyeti içerisindeyiz biz de zaten.
Evet. Sigara bırakmak isteyenler için e, bir çözümünüz, çareniz var mı?
Tabii ki de. E, sigara bırakma tedavilerinde de aurikuloterapi e, uygulayabiliyoruz. Fransız kulak akupunkturu olarak da bilinen e, çok etkili yöntemlerden bir tanesi. Bunun yanında yüksek, oldukça yüksek.
Başarı oranı nasıl? O çok önemli.
Ee, yine biyorezonans e, tedavisiyle de sigara bırakmada çok ciddi katkı sağlıyoruz. Yalnız burada yine çok önemli bir unsur, kişinin gerçekten sigarayı bırakmayı niyet etmiş olması gerekiyor. Yani ben sigarayı bırakmak istiyorum, bu benim vücuduma zararlı bir e, bileşen e, ama ne yapacağımı bilmiyorum ve bağımlılığımı kontrol edemiyorum diyen hastalarda biz devreye giriyoruz.
Güzel bir espriyle bitirelim. Düğün sezonundayız. Ee, evlenecek çiftler için mesela S M A testleri yapılıyor, bir takım testler yapılıyor. Aynı şekilde geleneksel tıp açısından e, kişilerin birbirine uygun olup olmadığı da kontrol edilebilir mi her açıdan, biyolojik, psikolojik?
Yani şöyle, e, bu noktada insanların tabii ki de destek alması psikoterapi açısından da e, sağlık açısından da önemli. E, insanların bir kere anlaşabileceği insanlarla tabii ki de e, bir hayat birlikteliği geçirmesi kişilerin hem psikolojik durumlarında hem sağlıklarının devamındaki en önemli unsurlardan bir tanesi.
Evet.
Söylediğiniz şekilde de olabilir tabii ki de.
Ee, peki hamilelik tabii dönemi, önemli bir dönem. O hamilelikle ilgili geleneksel tamamlayıcı tıbbın bir rolü var mı?
Şimdi şöyle, biz hamilelik dönemi biraz e, hassas bir dönem olduğu için genelde o tarz hastalara çok dokunmamayı tercih ediyoruz. E, evet.
Sıkıntılar yaşanabiliyor. Halk arasında aynı şey vardır. Hamile kadını yalnız bırakmayın, lohusa kadını yalnız bırakmayın. Bir takım zorluklar yaşıyor. Burada modern Tıp pek bir şey yapamıyor çünkü.
Aynen. Biz de şöyle psikoterapi, yani kişinin vücuduna girişimsel herhangi bir işlem yapmadan bilişsel terapiler veya psikoterapilerle kişiler desteklenebilir. Ee, ama öncelikli e, bizim düsturumuz önce zarar vermemek olduğu için e, fayda da olabilir. Ancak tam kanıtlanmış bir şey olmadığı için gebelik döneminde ve lohusalık döneminde, emzirme döneminde e, hastalara dokunmayı çok uygun bulmuyoruz.
Evet. Ee, sona doğru gelmişken şöyle diyelim mi? Şimdi bazıları her konuda olduğu gibi, mesela üniversitede dershaneye gidersiniz. Biz bütün çocuklarımıza birinci yapıyoruz. Halbuki o birinci olan çocuk başkadır. Ee, şu yaklaşımda olanlar son derece hatalı herhalde. Geleneksel ve tamamlayıcı tıp sizin bütün sorularınızı çözer. Ne diyorsunuz?
Yok, e, aynen. Ee, şimdi ben şöyle söylüyorum. Olabilecek en iyi, en iyi duruma getirmeye çalışır sizi. Ee, ama hastalıkları kalıcı olarak çözer veya işte tüm hastalıktan sizi e, muzdarip olduğunuz her şeyden kurtarır gibi bir yaklaşım doğru bir şey değil. Çünkü hastalıklar bir günde oluşmadığı gibi bir günde de geri gitmeyecektir. Bu bir süreç. Süreci sadece en sağlıklı şekilde birlikte yönetiyoruz hastalarımızla birlikte.
Evet. Sizin amacınız bir kişisel sağlık bakımını oluşturmak diye kapatalım mı?
Aynen öyle.
O zaman e, muhakkak e, işin uzmanı, ehil olanlardan bu konuyu e, danışsınlar e, izleyicilerimiz ve muhakkak bu çalışmaları da takip etsinler. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet efendim, geleneksel ve tamamlayıcı tıpta Doktor Merve Öncü ile beraberdik. Şunu unutmayın, bugün birçok artık e, resmi kurum hastanelerimizde, özel hastanelerimizde de var. Geleneksel ve tamamlayıcı tıp hekimlerimiz var. Onlara danışınız. Yoksa hani bir atasözümüz var ya, akacak kan damarda durmaz. O sizde başka sebepler, sonuçlar doğurabilir. O zaman vücudumuzun kimyasını da koruyalım. Hoşça kalın, hoşça bakın zatınıza.
Eko Mimari, M S Eko Yapı İnşaat Limited Şirketi'nin sunduğu Merkez Ankara sona erdi.